Hadi bakalım şimdi taş kağıt makas yapıyoruz ve ebe kim onu seçiyoruz. Hadi bakalım Esila'cığım.
Taş, kağıt, makas.
Esila sen kazandın. Ebe hello neighbor. Of ya ben kaybettim ya. Esila saklan da seni bir bulayım hadi bakalım. Seni şimdi hemen bulacağım Esila. 1, 2, 3, 4. Esila. Esila gel gel. Esila şu ışığı aç anneciğim. Sen şu kapının arkasına saklan tamam mı? Gel gel bizi duymasın Hello Neighbor.
Şu mu?
Evet. Kapının arkasına gir. Hah, burada saklan tamam mı? Esila çok heyecanlıyım. Seni bulabilecek mi acaba Hello Neighbor?
Anne sessiz ol.
Sessiz olalım bence bulamayacak. Ben bir gideyim bakayım tamam mı? Bakayım o nereleri arıyor. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aa, Hello Neighbor bırakmış. Bu Esila nerede ya? Ya Esila sen neredesin Esila? Koltukların arkasında yok. Acaba nerede bulabilirim başka? Bir de şu kapının arkasına bakayım. Kapının arkasında da yok. Esila neredesin ya? Esila nereye saklanmış olabilir acaba? Of. Şu ayıcının arkasına bakayım. Ayıcının arkasında da yok. Odasında mı ki acaba? Bakayım bakayım. Nerede olabilir acaba? Nerede olabilir? Nerede olabilir? Yatağın arkasında da yok. Bir de şu dolabın içine bakayım. Dolabın içinde de yok. Esila nereye saklandı ya? Ya ayıcık söylesene Esila nereye saklandı? Bulamıyorum bu Esila nereye gitmiş? Geri içeriye gideyim de bari. Bir daha arayayım şu içerileri ya. Bir daha arayayım şu içerileri. Nerede bu Esila? Esila anneciğim. Neredesin? Bulamıyor seni, bulamıyordur. İslam bulamıyor. Bekle bekle. Ben sana ebele deyince beleyeceğiz tamam mı?
Tamam.
Bekle anneciğim. Ben bir daha bakayım geliyorum tamam mı hemen? Ya bu kız nereye saklandı ya? Hala bulamıyorum. Aramadığım yer kalmadı. Nerede bu Esila ya? Ne kadar zor bir yere saklanmış. Şimdi bulacağım seni. Az kaldı. Bakmadığım yer kalmadı ya. Kutay. Kutay ablan nerede? Söylesene Kutay. Ablan nerede? Sen görmedin mi? Kutay ablanı hemen bulacağım şimdi. Bakmadığım yerde kalmadı. Kutay nerede bu ablan ya? Kutay söylesene sen görmedin mi? Bu kız nerede ya? Bu kız nerede ya? Bir de mutfağa bakayım bari. Bir de mutfağa bakayım ya. Esila, Esila, Esila. Gel gel. Esila hadi gidiyoruz. Hello Neighbor seni bulamadı Esila koş. Koş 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 Esila. Esila sobele şurası. Şurası Esila şurası. Evet evet. Sobe!
Ebe sobe. Esila Hello Neighbor geldi. Ya Esila sen nereden çıktın ya? Aramadığım yer kalmamıştı. Nereye saklandın Esila? Söyle bakalım nereye saklandın?
Kapının arkasına saklandım.
Esila odanın arkasında mıydın? Kapının arkası mı? Odanın arkası mı olur Esila? Kapının arkasındaydın değil mi?
Evet.
Of ya seni halbuki her yere aradığımı sanmıştım ya. Nasıl bulamadım seni? Nasıl bulamadım Esila?
Kutay bak ne getirdim. Sen de bunları yiyelim tamam mı? Gidip anneme bakıp geliyorum. Şunlar şurada dursun.
Karnım da bayağı acıktı ya. Şuradan gideyim de bir Esila'nın evine bakayım. Esila'nın abur cuburlarından bulabileceğim mi acaba? Hemen bir gideyim de. Esila'nın abur cuburlarından biraz bulayım. Alayım hepsini de kaçayım bir güzel karnımı doyurayım. Of karnım da zil çalıyor ya. Esila'nın abur cuburları nerede acaba? Mutfakta olabilir mi? Mutfağa bir bakayım. Mutfakta var mı acaba? Buralarda yok herhalde. Mutfakta yok ya. Burada yoktur herhalde. Bir de şuradan kafamı bir uzatayım. Burada olabilir mi ki? Yo yo burada da değildir ya. Dur Kutay'ın sesi geliyor. Herhalde Kutay'ın yanına koydu. Bir bakayım şu abur cuburlar nerede acaba? Kutay. Aa buradaymış. Kutay. Ablan buraya mı koydu abur cuburları? Ablanın abur cuburlarını alayım götüreyim de. Bir güzel karnımı doyurayım. Dur dur ben gidiyorum. Benim karnım zil çalıyor Kutay. Şöyle alayım gideyim. Esna bulmasın ya. Hep Esra mı yiyecek? Benim karnım da acıktı. Götüreyim de şunları bir yiyeyim.